Merhaba arkadaşlar. Mücürük kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Simay merhaba da arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün Azra ve Simay kardeşler dondurmacı dükkanı oynuyor.
Evet.
Önce hanginiz dondurmacı olacaksınız?
Ben.
Sen mi olacaksın Simay?
Evet.
Dükkanında neler var Simay?
Dondurma.
<laughs> Dondurma, kek, meyve suyu. Evet Azra, şimdi yerine geçsen.
Tamam anne.
Simay.
Şurada sandalyeler var, onlara oturayım.
Evet Simay, başla bakalım.
Dondurmacı. Dondurma. Dondurma.
Merhabalar, ben bir tane dondurma alabilir miyim?
Babada.
Hayır, çilekli olsun. Lütfen hazırlayın, ben gidiyorum. Yanında içecek de olsun.
Hazırlayabilecek misin Simay?
Hadi.
Hazırla bakalım. Ama dükkanı bırakıp gitme.
Tamam hadi.
Azra gelecek oraya. Sen bunları al, orada bekle. Azra oraya gelecek.
Aba.
Dükkanım hazır. Hazır mı?
Evet.
Çok komik. Dondurma da çok komik ya. Evet.
Sen bağırmaya devam et. Başka müşteriler de gelsin Simay.
Dondurma, dondurma.
Ice cream. Dondurmacı. Simay Hanım, ben de bir tane kek alabilir miyim?
Evet.
Yanında çatalı da isterim.
Tamam.
Dikkatli olun. Aferin. Teşekkür ederim. Arkadaşlar Simay benim kekimi getirdi. Çatalımı da getirdi. Şimdi ben bunu yiyorum çok güzel bir şekilde. Çok teşekkür ederim dondurmacı amca.
Tamam.
Çok güzel olmuş. Senin adın ne?
Dondurma.
Dondurmacı amca. Tamam. Al bakalım. Kaç para bunlar?
İş bayağı.
Üç para. Al bakalım üç paranı.
Hmm, ay.
Tamam, ben keki yedim, götürebilirsin.
Tamam.
Sen yine bağırmaya devam et, müşteri gelsin.
Ay, sana taşıyayım.
Evet, onları yerine koy.
Ay, açamadım.
Takamadın mı?
Yaptım.
Taktın mı?
Dondurma.
Dikkatli ol. Aferin. Azra da bitirmiş.
Çok teşekkür ederim. Çok güzelmiş Simay.
Dondurma, dondurma.
Merhabalar. Ben bir tane dondurma alabilir miyim?
Babası.
Evet, tabak da olsun, yanında taş da olsun, tek de olsun. Onlardan alabilirsin lütfen.
Hmm.
Ama ben dondurmanın yerine taşıtta, ha, burada mı?
Evet.
Ça- ama böyle yenmez ki, çatalla yenir.
Hmm.
<laughs> Simay Hanım çok güzel konuştunuz. <laughs>
Sakin.
Ay Simay çok güzel konuştu.
Evet, aferin sana Simay. Hadi.
Dondurma. Dondurma.
Dondurmacı, bana bir tane külahta dondurma verir misin?
Ne?
Çilekli olsun, evet onu istiyorum. Yerleştir bakalım.
Dondurma.
Efendim?
Dondurma.
Evet, çilekli olsun prensesim ama dondurmayı haşet etme lütfen.
İşte.
Düştü mü?
Evet.
İçecek de mi getirdin? Teşekkür ederim.
Bunlar dinlen orada.
Hmm, çok lezzetliymiş. Özellikle bu içeceğe bayıldım ben.
İş.
İçtim. Al bakalım.
Hemen. Ay.
Evet, şimdi dondurmacı olma sırası Azra'da Simay. Sen buraya gel.
Ama anneciğim ben tekimi unuttum buradan da.
Onları koy Azra.
Tamam Simay'cığım biraz.
Ödemeni öde. Şimdi yer değiştireceksiniz.
Ay, oraya doydum.
Simay'cığım. Astrim, astrim, astrim. Dondurmacı. Merhabalar.
Bye bye.
Ne dondurma istersiniz?
Diyeti.
Tamam, tabakta mı olsun?
Evet.
Tamam. Siz şöyle oturun lütfen.
Bunu istiyorum.
Tamam, siz şöyle oturun.
Oturdum.
Tamam. Hemen hazırlıyorum efendim.
Bunu olsun.
Siz şöyle.
Külahta mı istiyorsun Simay?
Evet, tatlı da olsun.
Kaşık ha, tabakta istiyor o zaman.
Tamam. Hemen dondurmayı alıyorum.
Bana ver.
Beyefendi siz bunu idare, ben içeceğinizi hazırlayayım.
Tamam.
İçeceğimizin içi boş. İçeceği dolduralım buradan. Şuş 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 şuş. Doldu. Şimdi beyefendiyi götürebiliriz. Simay'ı çağırabiliriz. Simay Hanım, Simay Hanım.
Ne diyelim?
Buyurun.
Tamam.
Evet. Şimdi başlayalım bağırmaya mı? Astrim, Astrim.
Dondurmacı.
Efendim.
Bana bir tane külah dondurma, bir tane de kek verir misin?
Tamam, yanında içecek olsun mu?
Hayır, içecek istemiyorum.
Peki. Hemen hanımefendiye dondurmamızı verelim.
Dondurma çilekli olsun lütfen.
Tamam. Şey, te, şey, teki, do, teti doğrayıp doğrayıp vereyim mi?
Olur.
Tamam, siz dondurmanızı yiyin, ben de tek getireyim.
Teşekkür ederim.
Hemen teti doğramam gerek.
Hmm.
Bu tut.
Bıçağım nerede benim? Hah, şurada. Hemen bıçağımı alayım ve şurada doğrayayım. Hop.
Benim donuna bitti.
Tamam, getirin.
Ne kadar tutmuş Simay?
Ama ne kadar tuttu?
Borcunu öde bakalım.
yüz lira tuttu.
Oo, çok pahalıymış.
Ay ya. Ay.
Dondurmalar böyle olur.
Sizin dondurmalarınız altınmış galiba.
Bir, bir tane yardım edeyim.
Evet, altın altın. Çok teşekkür ederim. Hiç gerek yok.
Simay canım, bunu da koyar mısın yerine?
Ee,
Ben de kekimi yiyeyim Simay, ondan sonra gidelim, tamam mı?
Ne diyeyim?
Tamam.
Evimize gidelim. Sen dondurmayı beğendin mi?
Evet. O ne yiyeceğim?
Tamam. Azra Hanım, dondurmacı bey. Kekim nerede kaldı?
Kekinizi hazırlıyorum. Biraz daha bekleyin.
Peki, bekliyorum.
İşte hazır. Hemen getirdim.
Teşekkürler. Hmm, gerçekten kekiniz çok lezzetliymiş.
Başta.
Üstünde çikolata sosları koydum.
Tamam Simay Hanım, bunu bırakın yerine, borcumuzu ödeyin bakalım.
Şimdi
Ay gone.
ben size borcunuz ne kadar biliyor musunuz?
Mesela.
Ne kadar?
Borcunuz tam on T L.
Simay sen öde de gel yanıma.
O, alayım onu. on T L'yi alayım. Çok sağ olun.
Dondurmacı amca, gerçekten çok teşekkür ederiz. Dondurmalarınız çok lezzetliymiş. Bir daha geleceğiz, merak etmeyin.
Tamam. Ama bu sefer üçünü birden yiyin.
Tamam. Evet arkadaşlar, biz bugün dondurmacı amca oynadık.
Evet.
Çok eğlendik. Önce Azra, sonra pardon önce Simay, sonra da Azra dondurmacı oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.